Merhabalar, Derya Uyar Demir. Görsel Sanatlar Öğretmeniyim ve yaklaşık 20 yıldır, yani bu sene 20. yılım meslekte çocuklarla beraber çalışıyorum. Yeni içerikler üretmeyi, yeni malzeme ve tekniklerle çalışmayı çok seviyorum. Ve artık bu paylaşımlarımı daha geniş kitlelere duyurmak istiyorum. Daha fazla çocuğa sanatsal olarak dokunmak istediğim için de YouTube videoları çekmeye karar verdim. Çünkü günümüzde artık bu platformlar kullanıldığı için ben de böyle bir yol seçtim kendime. Yalnız bu YouTube videolarında uygulamalar yapacağım. Her ayda 2 tane ve her videoda da 2 uygulamalı videolar olacak. Ve sanat tarihi kronolojisinden biraz gideceğiz. Yani mağara dönemiyle başlayacağız ve sonrasında da günümüze doğru günümüze doğru devam edeceğiz bu videolara. Yani sanatsal gelişim olarak günümüze doğru devam ediyor olacağız. Sadece bu uygulamaları yaptıktan sonra YouTube'da benimle beraber deryauyardemir@gmail.com ve Artiste Sanat hesabımdan benimle paylaşmanızı istiyorum. Çünkü etkileşimde olmak beni de çok mutlu edecek. Beni takipte kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın, görüşmek üzere.